Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde çok güzel bir konuya değineceğiz. PHP'de trait'lerin kullanımını göreceğiz. Trait'ler nedir? Öncelikle ufak bir şekilde ondan bahsedelim arkadaşlar. Trait'ler arkadaşlar class'larımızın genişletilmesine yarayan kullanımlar. OOP ile hayatımıza giren bir konu bu. Yine arkadaşlar biz bu trait'ler sınıflar gibi oluşturuyoruz. Ama bunlar tam bir sınıf da değil. Örnek üzerinden gösterirsem ben size daha faydalı olacağını düşünüyorum. Bakın bir tane class oluşturayım. Araba diyeyim. Daha sonra geliyorum class, bir tane daha class oluşturuyorum. Araba motor diyeyim. Bir tane daha class oluşturuyorum. Araba iç design diyeyim. Şimdi bakın arabanın içerisine ben araba motoru extend edebiliyorum ama yine extend olarak araba iç dizaynı extend edemiyorum. Yani bir tanesinden miras alabiliyorum. İşte trait'ler de tam bu sırada bizim imdadımıza yetişiyor. Buraya gelip trait yapıyorum. Buraya gelip trait yapıyorum. Kullanımı da şu şekilde arkadaşlar. Use diyoruz kullanacağımız class'ın içerisinde ve trait'imizin ismini yazıyoruz. Bakın araba motor diyorum ve araba iç design diyorum. Zaten PHP Storm IDE'si bana gösteriyor bağlandığı yerleri. Gayet güzel. Şimdi burada geliyorum public function deyip motor gücü diyorum ve return 120 120 beygir olarak yazıyorum. Buraya geliyorum bir tane de public function koltuk tipi, koltuk kumaş diyelim ya da return deri desin. Şimdi arabanın içerisinde bir tane kurucu fonksiyon oluşturuyorum. Tamam. Ne diyeceğim? This motor gücü ve this koltuk kumaş. Şimdi bu sınıfı çağıralım. New araba deyip ve sayfamıza bir bakalım. Tabi gelmemesi normal. Return ettik. Burada echo etmedik. Edelim. Bakın 120 beygir ve deri olarak buraya geldi arkadaşlar. Başarılı bir şekilde trait'lerimizin içerisindeki verilere ulaşım sağladık. Bu trait'lerin içerisine peki statik fonksiyonlara nasıl ulaşacağız? Yani eğer burası statik olsaydı nasıl ulaşabiliriz? Şöyle ulaşıyoruz arkadaşlar. Echo self koltuk kumaş diyorum. Bakın tekrar çalıştırayım. Deri olarak buraya geldi. Şimdi arkadaşlar yani mantığı anlamışsınızdır diye umuyorum. Hani birden fazla trait ile yani birden fazla özelliği biz class'ımızın içerisinde bu şekilde kullanıma açabiliyoruz. Gayet güzel oluyor.
Yani bize büyük kolaylıklar sağlıyor. Dediğim gibi OOP ile gelen bir özellik. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız yine buradan bakabilirsiniz. PHP'nin kendi sitesinde bu dokümantasyonu da var. Tabii burada ne kadar anlaşılır olur, gerçekten anlaşılır da aslında ama yine bizim bir Türkçe olarak çevirip anlatmamız daha farklı oluyor. Bakın burada da bizim yaptığımız bir örneği yapmış. İsterseniz bu kodu da inceleyelim. Dersimizi öyle bitirelim. Hemen şöyle bunu çalıştıralım, bir bakalım. Hello World dedi. Şimdi buradaki olayları inceleyelim. Bir tane class'ımız var. Bir tane trait'imiz var. Bir tane daha class'ımız var. Şimdi ne olmuş? Class my hello world, asıl class'ımız bu. Yani çağrılan class bu ve bunun içerisinden say hello world, pardon, say hello metodu çalışmış. Ama bu metot ana sınıfımızın içerisinde yok bakın. Trait'ten geliyor. Yani trait'in içerisindekine erişim sağlayabiliyoruz. Tamam, bunu gördük. Daha sonra extend base demiş. Yani base sınıfını miras almış. Bakın şurada parent say hello diyor. Bu nereden gelen bir say hello? Base sınıfından gelen bir hello. Yani parent ile buraya da kendi içerisinde olmayan metoda da ulaşma yapmış. Ama nasıl ulaşmış? Extend edildiği için ulaşmış. Yani extend edilmese hata verecektir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir yapı kurulmuş. Mesela şuradan hello'ya hello 2 yapalım. Bakalım hello 2 world oldu. Gördüğünüz gibi bu şekilde trait'lerle biz işlemlerimizi oldukça kolaylatıyoruz.